Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda varsayım yasasıyla çekim yasasını masaya yatırmak istiyorum. En son videomda demiştim ki bir sonraki videoda düzenli meditasyonun sağlık üzerindeki olumlu etkilerinden bahsedeceğim. Affınıza sığınarak bu konuyu birkaç video ileriye atmak istiyorum ve bugün bu iki yasa hakkında konuşmak istiyorum. Bununla ilgili çok soru alıyorum ve bu konularla ilgili aslında temelinde çok basit prensiplere sahip olan bu konularla ilgili, hayatın işleyişiyle ilgili ortalıkta çok fazla ismin dolanmasıyla birlikte tabii ki farklı bakış açılarının benzer konuları anlatmasından kaynaklanan bir durum bu. Sanki her şey olduğundan daha zormuş, daha karmaşıkmış gibi duyuluyor. Ama aslında hiçbir şey o kadar da karmaşık değil. Uygulamaya koymak, hayatımızda bu temel prensipleri harekete geçirmek ilk etapta bizi birazcık zorlayabiliyor. Bunun sebebi de bugüne kadar bize öğretilen hayatın yaşanma şekli içerisinde yeni öğrenmeye çalıştığımız bilgiler birazcık bize yabancı geliyor. Alışkanlıklarımızın dışında oluyor. Alışkanlıklarımızın dışında olduğu için de özellikle zihnimiz bu yeniliklere karşı çok büyük bir direnç gösteriyor. Dolayısıyla hepimiz bu yola çıktığımız zaman en fazla ilk başlarda zorlanıyoruz. Zaten o yüzden de en büyük zorlanma en başta olduğu için en çok kopmalar da orada oluyor. Yani birçok insan başta bunun çok zor olduğunu düşünüp pes ediyor, bırakıyor ve bunu artık denemek istemiyor. Belki de işe yaramadı diyor, çalışmıyor diyor. Bunların hepsi aslında saçmalık diyor vesaire vesaire. Tabii ki herkes istediğini diyebilir. Sonuçta herkes kendi deneyimi içerisinde o an doğruluğuna inandığı şeyin peşinden gidiyor. Dolayısıyla hiç kimseyi eleştirme hakkımız yok. Herkesin bakış açısına, hayatı yaşama şekline saygı duymamız gerekiyor. Ama eğer insan bu konularla ilgilenmeye karar veriyorsa ve ortalıkta bir çekim yasası kavramı, bir de varsayım yasası kavramı varsa ve bu ikisi birbirinden ayrı şeylermiş gibi düşünülüyorsa ben de bu videoyu bunun için yapmak istiyorum. Şimdi yaklaşık 500 küsür video, her videonun başında yavaş ve derin bir nefes alıp sahip olduğumuz her şeye teşekkür ettikten sonra videomuza devam ediyorduk. Bazen arkadaşlar bunu çok sıkıcı bulabiliyordu. Bazı insanlar çok faydalı bulabiliyordu. Bunu benim yapma sebebim ara ara açıkladığım gibi her zaman hayatın içerisinde, günlük hayatımızın içerisinde şöyle yavaş ve derin bir nefes alıp sahip olduğumuz her şeye teşekkür etmenin aslında bizim için ne kadar iyi olduğunu hatırlatmaktı. Bunu 500 küsür video yaptıktan sonra artık bundan sonraki videolarda yapmamaya karar verdim. Beni yeteri kadar izlediyseniz muhtemelen siz de zaten bunun önemini idrak etmişsinizdir. Ya da hoşunuza gitmemiştir, hiç oralı olmamışsınızdır. O da tabii ki sizin bileceğiniz iş. Ama şimdi gelelim videomuzun konusuna daha da fazla uzatmadan. Şimdi çekim yasası nedir? Çekim yasasının ne olduğunu bu konularla ilgilenen birçok insan biliyor. Ama şöyle çok kısa bir şekilde tanımlamak gerekirse çekim yasası aslında büyülü bir şey değildir. Sihirli bir şey değildir. Çekim yasası evrenin işleyişini anlatan En basit ifadelerle bize bunu aktarabilen ve bizim ona çekim yasası adını koyduğumuz yasa, yani evrenin işleyiş şekli. Nedir bu? Benzer enerjiler birbirlerini çeker. Benzer enerjiler birbirlerini çeker derken ne demek istiyoruz? Evrende her şey enerjiden oluşuyor. Her enerjinin belirli bir frekansı var. Frekans birim zamandaki o enerjinin titreşim sayısına deniyor. Benzer frekanstaki enerjiler birbirlerini çekiyor. İnsanlar üzerinde frekans dediğimiz zaman, düşük frekanslı dediğimiz zaman daha çok olumsuz taraftan bahsediyoruz. Olumsuz düşünceler, olumsuz ruh hali, olumsuz enerji, olumsuz deneyimler vesaire. Yüksek frekans dediğimiz zaman da daha çok pozitif şeylerden bahsediyoruz. Eğer bizler kendi frekansımızı, sonuçta biz de enerjiden oluşuyoruz, kendi genel frekansımızı pozitif tarafta, yani daha yüksek bir frekansta tutabilirsek, yüksek frekanslı enerjilerle yolumuzun kesişme ihtimalini arttırmış oluyoruz. Buna da çekim yasasının vesile olduğundan bahsediyoruz. Yani bu işleyişin adına biz çekim yasası diyoruz. Tabii ki çekim yasası anlatılırken birazcık böyle büyülü ve sihirli de aktarılabiliyor bazen karşı tarafa. Çünkü insanın daha önce hiç düşünmediği şekilde hayatını değiştirebilmeye imkan tanıyor çekim yasası. Ama işin komik tarafı şu, çekim yasası biz ondan haberdar değilken de zaten vardı. Bizler sadece onu kullanmayı, daha doğrusu bilinçli bir şekilde kullanmayı bilmiyorduk. Aslında dünyaya geldiğimiz andan itibaren ne oluyor? Hatta dünyaya gelmeyi bırakın, anne rahmine düştüğümüz andan itibaren belirli bir enerjiye sahibiz ve o enerjiyle birlikte kendimize bir şeyleri çekmeye başlıyoruz bile. Ama farkında olmadan, bilinçsiz bir şekilde. Bunun farkına vardığımız zaman bilinçli olarak bunu kullanıp hayatımıza daha çok istediğimiz şeyleri çekebilmek için ne diyoruz hep? Birazcık daha enerjimizi yüksek, yani daha yüksek frekanslarda tutmaya çalışalım. Daha pozitif olmaya çalışalım ki pozitif deneyimlerle karşılaşma ihtimalimiz artsın. Tabii ne oluyor? Bilinçaltımızdan gelen bazı negatiflikler farkında olmadan, bizler farkında olmadan hayatımızda söz sahibi oluyor. Çünkü bilinçaltı hayatımızın yaklaşık olarak %95'ini yönetiyor. Dolayısıyla bizler bilinçli zihnimizi olumlu olmaya çalışırken farkında olmadan bilinçaltımızdan gelen negatifliklerle bir anda negatif deneyimler içinde bulunca kendimizi, ya bu çekim yasası çalışmıyor mu acaba diyoruz. Çünkü ben çok pozitiftim bugün, o zaman bu neden oldu diyoruz. Ama işte burada birazcık uzaklaşıp duygularımızı işin içinden çıkartıp daha objektif bir şekilde olaya bakıp şunu düşünmemiz lazım. Acaba bu yaşadığım deneyim bana benimle ilgili ne anlatıyor olabilir? Neyse, lafı çok fazla uzatmadan kısaca tarif etmek gerekirse diye başladığım cümleyi yaklaşık kaç dakikadır? 5-6 dakikadır çekim yasasını ve onun işleyişiyle ilgili bazı şeyleri anlatmaya harcadıktan sonra burayı çok fazla uzatmayayım. Çekim yasası bu. Peki varsayım yasası nedir?
Şimdi varsayım yasası aslında birçok insan için Neville Goddard'ı hatırlatıyor. Neville Goddard'ı mutlaka duymuşsunuzdur. Eğer bu konularla ilgileniyorsanız, duymadıysanız da mutlaka duymalısınız, dinlemelisiniz. Onun öğretilerine de kulak vermelisiniz. Çünkü hakikaten çok başarılı, çok uygulanması kolay yöntemleri var. Ve bütün bu yöntemlerini de varsayım yasasına dayandırıyor. Varsayım yasası şu demek. Benim hayatımda yaşayabileceğim her türlü olasılık, her türlü ihtimal zaten çoktan yaratılmış vaziyette. Yani bizim paralel evrenler olarak bahsettiğimiz, zaman zaman bazı videolarda ben de bahsetmiştim. Sonsuz sayıda paralel evren içerisinde bizim yaşayabileceğimiz her türlü olasılık zaten hazır bir şekilde bekliyor. Bizler kendi frekansımızda yaptığımız oynamalarla bu paralel gerçeklikler arasında, paralel evrenler arasında sürekli bir geçiş hali içerisindeyiz. Dolayısıyla ben istediğim şeylerin şu anda fiziksel hayatımda göremiyor olsam bile, gerçekleşmemiş olsa bile fiziksel boyutta çoktan var olduğunu kabul edip onun yokluğundan ziyade varlığına odaklanabilirsem, yani istediğim şeylerin şu anda zaten benim olduğunu varsayabilirsem, o zaman bir anda kendi frekansımı istediğim şeyin yokluğundan istediğim şeyin varlığının frekansına taşımış oluyorum. O zaman bu ne yapıyor? Benim o istediğim şeyin var olduğu, fiziksel boyutta da var olduğu paralel evrene geçiş yapmamı sağlıyor. Tabii ki bu bir anda bu şekilde olmuyor. Bu geçiş çok yavaş bir şekilde ve bizim o geçişi hissedemeyeceğimiz şekilde gerçekleşiyor. Çünkü eğer biz bir anda şuradaki paralel evrenden buradaki paralel evrene bir anda geçiş yaparsak, o zaman bizim zihnimiz, ruhumuz, o zamana kadarki deneyimimizin oluşturmuş olduğu bilinçaltı, yapımız, her türlü şeyimiz, anlayışımız, bakış açımız onu kaldırabilecek vaziyette olmuyor. Geçişin bu sebeple yavaş ve yumuşak bir şekilde olması gerekiyor. İşte buradaki önemli nokta, siz o olduğunu varsaydığınız paralel evrene geçiş yapana kadar, ona fiziksel boyutta ulaşana kadar onun varlığını kabul ederek şimdiden o varmış gibi yaşamakta yatıyor. Ne oluyor? Siz varsayım yasası doğrultusunda evet bu zaten benim diyorsunuz. Bununla ilgili belki olumlamalar yapıyorsunuz, belki imgelemeler yapıyorsunuz vesaire. Ama o geçiş hemen olmadığı için bir süre sonra insanın motivasyonunda ufak kırılmalar olabiliyor. Motivasyonda kırılmalar oldukça da onu devam ettirmekte zorlanabiliyoruz. Ama burada işin sırrı zaten istikrarlı ve devamlı bir şekilde bunu yapabilmekte. Bunun da sırrı buna gerçekten inanabilmekte. İşte hepimizin zorlandığı en önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani ister çekim yasasından istifade ediyorum deyin, ister varsayım yasasını kullanıyorum deyin.
Eğer gerçekten o istediğiniz şeye sahipmiş gibi yaşayamıyorsanız, ona tam anlamıyla inanamıyorsanız, o istediğiniz şey sizin fiziksel deneyiminizde sizi bulmuyor. Ya da bulsa bile kısa bir süreliğine bulup hemen tekrar kayboluyor. Çünkü henüz siz onun varlığını kabul edebilecek bir frekansta tam olarak olamadığınız için ya da olamadığımız için, hepimiz için geçerli bu. Dolayısıyla şöyle bir düşündüğümüz zaman varsayım yasasıyla çekim yasası farklı şeyler mi? Aslında değil. Aslında aynı konunun tamamen farklı açılardan bakılarak anlatılması. Sonuç itibariyle çekim yasasından bahsederken bir videomda buna senaryo yöntemi demiştim. Özür dilerim, bir an hatırlayamadım. Çok uzun zaman oldu o videoyu yapalı. Senaryo yöntemine göre hayatınızı bir film olarak düşünün. Olmak istediğiniz karakter nasıl bir karakter, nasıl oturup kalkıyor, nasıl yürüyor, postürü nasıl, vücut duruşu nasıl, nasıl yemek yiyor, hayata karşı bakış açısı nasıl, arkadaşlarıyla nasıl konuşuyor, sevgilisiyle, eşiyle nasıl konuşuyor gibi gibi hayatında o karakterin her türlü unsuruna dikkat ederek bu karakter nasıl bir karakter olmasını isterdiniz diye düşünün demiştim. Ve o karakteri oynamaya başlayın. Ve bu karakterin istediğiniz her şeye sahip olduğunu düşünün aynı zamanda. İstediğiniz her şeye sahip olmak sizi nasıl bir insan yapardı? Nasıl bir insan yapardı cevabını bulabilmek için, sorusunun cevabını bulabilmek için kalem kalem düşünmek gerekiyor. Şuna şuna sahip olsaydım bu benim hayata karşı bakış açımı değiştirir miydi? Mesela daha olumlu, daha yapıcı, daha pozitif bir insan olur muydum? Büyük ihtimalle olurdum. Başarılı olduğum için içimde o başarılı olma duygusu acaba beni daha dik bir vücut duruşuna doğru götürür müydü? Büyük ihtimalle götürürdü. Çünkü genellikle mutlu ve başarılı insanların birazcık daha özgüvenli durduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki istisnalar her zaman mevcut. Ama sonuç itibariyle şuna gelmek istiyorum. O kişi olmaya çalıştığınız zaman, yani siz şu anda A noktasındasınız, istediğiniz nokta B noktasında olmak. A noktasındaymış gibi yaşadıkça B noktasına gidemiyorsunuz. Eğer B noktasındaymış gibi yaşarsanız o zaman evren de size B noktasındaki sahip olduğunuz şeyleri yavaş yavaş getiriyor. Çünkü sizin olmak istediğiniz gerçeklikte davranmanız, gerçeklikteymiş gibi davranmanız daha doğrusu, evrenin de o şekilde size cevap vermesine yardımcı oluyor. Peki bunun çekim yasasından bir farkı var mı? Aslında yok. Çünkü siz yine kendinizi belirli bir frekansa getirmeye çalışıyorsunuz ve o frekansa geldiğiniz zaman da o frekansta sizin frekansınıza uygun olan şeyler sizi bulmaya başlıyor. Yani aslında çekim yasasıyla varsayım yasası aynı şeyi anlatıyor. Hayatın işleyişiyle ilgili bize çok güzel ipuçları veriyor, çok güzel yönlendirmeler yapıyor. Dolayısıyla hangi açıdan bakmak size iyi geliyorsa lütfen o açıyı kullanın. Ama şunu unutmayın ki çekim yasası ayrı bir yasa, Varsayım yasası ayrı bir yasa ve bunlar işte bazen çekim yasası çalışıyor, bazen varsayım yasası çalışıyor diye bir şey kesinlikle yok. İkisi de sürekli olarak çalışıyor. Çünkü ikisi de aynı şeyi ifade ediyor. Evrende her şey enerjiden ibarettir ve benzer enerjiler birbirini çekme eğilimindedir. Siz kendinizi ne kadar istediğiniz şeylerin frekansında tutarsanız o zaman istediğiniz şeylerin sizi bulması o kadar kolaylaşacaktır. Sadece lütfen şunu unutmayın. Neden istediğimiz her şeye sahip insan gibi yaşamak önemli? Çünkü o zaman her zaman sahip olmak istediğimiz şeyin varlığını konuşuyoruz. Onun var olduğundan emin oluyoruz. Peki bununla ilgili neler yapabiliriz? Neler buna inanmayı kolaylaştırabilir? Neler bizim zihnimizi, çünkü zihnimiz olmayan bir şeye ben sahibim dediğimiz zaman bize bir engel koymaya çalışıyor. İnandırıcı bulmuyor. Haklı olarak. Çünkü somut bir kanıt istiyor. Zihin somut kanıtları seviyor arkadaşlar. Dolayısıyla somut bir kanıt yoksa o zaman zihin de bunu reddetmeye çalışıyor. O zaman bizim somut kanıtlar bulamadığımız durumlarda zihnimizi ikna edebilmek için bazı yöntemlere başvurmamız gerekiyor. Bunları da yarınki videoda sizlerle paylaşacağım. Bu sefer söz yarınki videoda. Bugün yarın kesinlikle paylaşacağım dediğim şeyi paylaşacağım. Sözümü tutacağım arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlık, huzur ve mutluluk her şey sizinle olsun. Bütün güzellikler sizinle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.